Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life oynuyoruz. Fakat bunun otele gidiş videosunu çekmedim. Ve belki Elif gelebilir veya gelmeyebilir. Çünkü hiç bilmiyorum. Yani neyse, iyi seyirler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada bunun otele gidişini çekemeyeceğim maalesef. Çünkü bütün eşyaları tekrardan koymak zor oluyor. Özür dilerim ama yani böyle kalsın. Ana da yani görmeyeceksiniz. Maalesef. İyi seyirler. Of, çok tuvaletim geldi ya. Şöyle. Ay, bunu neden giydim? <laughs> Yuh beni. Sabah olmuş. Eren uyan. Ne oldu ya? Sabah oldu, ne olacak? Ben işe gideyim. Yanımda yiyecek bir şeyler var. Tamam. Ay, ben neden bunu giydim? Bugün evdeyim. Yani oteldeyim. Hadi görüşürüz. Çocuklar uyanın, babanız gidiyor. Baba baba. <laughs> Baba. Ne oldu? Görüşürüz, görüşürüz. Ay, uyan uyan. Ben gidiyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Üstümüzü giyinelim mi anne? Giyinin ne giyeceksiniz valla. Ha, karışmam. Ben zaten dışarı çıkacağım. Siz ikiniz tek kalacağınız. Ya abla. Ben de onu giyecektim ama neyse. Anne, ben biraz çıktılaya bakacağım. Tamam kızım.
Yemek hazırlayayım mı efendim? Yok. Sadece biz burada televizyon izleyecektim ve oldum. Hı hı. Kardeşine koş getir. Tamam. Kasim, Kasim, Kasim. Ay, getirdim. Aşkım. Aşkım. O içsin bakalım. Efe Bey, size cips getireyim mi? Oy oy. Alın bakalım. Meyve suyu da verir misiniz? Tabii. Şöyle çıkarayım. Buyurun. Afiyet olsun. Teşekkürler. Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Diğer bu bölüm 1 de aslında. Neden kısa olduğunu sormayın ama özür dilerim. Şarjım çok az. Ben gördüm. Hoşçakalın.